Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci seviye altıncı kitabımızın üçüncü dersine devam ediyoruz. Evet, ve beyneme iken demek. Kâne ehlül kariyeti, köy kasaba halisi iken, yestaiddûne hazırlanıyorlar iken, lirrahili yolculuk için. Rihle yolculuk, rahil ise aynı manada yolculuk. Daha çok mastarı kastediyor. Yani yola çıkmak için hazırlanırlarken ne oldu köy ahlisi? Merra bihim, onlara uğradı. Merra bir harfi ceriyle ya da aleyle kullanılır. İkisi de merra aleyhim, merra bihim. Racülün bir adam uğradı. Acüzün yaşlı bir adam. Feselehum onlara sordu. Limâzâ karrartumur rahile an hâzel mekân? Niçin karar verdiniz ayrılmaya, yani göç etmeye? Rahil burada göç etmek de diyebiliriz. An hâzel mekân. Bu yerden niçin göç etmeye karar verdiniz? Sonra ne diyorlar? Tekaddeme ahadu ricalil kariyeti. Köy adamlarından birisi öne çıktı. Tekaddeme daha önce de geçmişti. Öne çıktı. E, minel acuzi, yani adamın, yaşlının önüne çıktı. Ve kâle lehu, önüne geçti. Yani onunla konuşmak için, muhatap olmak için. Ve kâle lehu, ona dedi ki ya ammu, amcacığım, ey amca ya da amca, lem yapka kalmadı. Fi hezel mekani, bu, bu yerde mâun yekfi, yeterli su kalmadı. Mâun nekre olduğu için bakın ondan sonraki yekfi yeter demek, yeterli olur demek. Yani yeterli olacak manası sıfat yapıyoruz. Ya da yeterli, kafi manasına e, yeterli bir su kalmadı. Lem yapka kalmadı. Ve la eşcarun nakta'uha. Başka ne kalmadı? Devamı kalmadının. Ne de keseceğimiz. Bakın burada da yine nekreden sonra muzari geldiği için e, bize yetecek, yani ne yetecek su kaldı bu yerde, ne de bizim kesebileceğimiz ağaçlar kaldı. Ve nebi'u ahşabeha, ki biz onun o ağaçların, he burada eşcara gidiyor, ağaçların ahşabını, tahtalarını satıyorduk. Felem ne'ud nestati'u, artık, artık ne'ud, lem ne'ud, lem yaud, lem te'ud, bu ne demekti? Artık demekti. Artık olumsuz yapıyoruz bir de yalnız. Nestati'u artık yapamayız. El ayşe yaşan, yaşayamayız. İkisi beraber. Feyezel mekan. Artık bu yerde biz yaşayamayız. Şu kalıbı da e, alalım. Şöyle e, kalın bir şeyle çizmemiz lazım. E, şu kalıp İşimize yarayacak bir kalıp. Felem ne'ud nestati'ul ayşe fi hazel mekan. Şurayı değiştirebiliriz. Yani lem e'ud. Mesela artık ben estati'u yapamam. El edrasete e, okuyamam. Mesela okulda bu fi hazil camiat bu okulda okuyamam. Lem e'ud ayş estati'ul ayşe yaşayamam. Fi hazel beled fi hazel medine artık bu şehirde yaşayamam gibi kendimiz kullanabiliriz. Evet, kâlel acuzu yaşlı adam dedi. Evet, yaşlı adam ne dedi? İzâ rahaltum ilâ mekânin âkhar. Başka bir yere, ahara başka başka bir yere göçtüğünüz zaman hel setekuffûne vazgeçecek misiniz? An kat'il eşcâri fihi. Orada ağaç kesmekten vazgeçecek misiniz? Keffe an elini çekmek demek tam anlamı. Ee, şuraya da yazalım hatta aklımızda kalmayabilir. Elini çekmek büyük harflerle oldu. Daha da dikkatimizi çeksin. Keffe an ikisi beraber elini çekmek. Ee, tabii i'leri göstermedi. O yüzden küçük harfle yazmak zorundayız. Elini çekmek. Evet, elinizi çekecek misiniz? Yani vazgeçecek misiniz? Ankat il eşcari fihi. Orada ağaç kesmekten vazgeçecek misiniz? Len yehuller rahilu. Halle yehullu çözmek demek. Daha önce de geçmişti, izah etmiştik. Er-rahilu göç etmek. Burada yolculuk demeyelim, göç etmek diyelim daha doğru. Göçmek, göç etmek çözmeyecek. Len arkadaşlar bu genelde medresede öğretirlerken e, asla olmaz gibi e, diye tercüme ediyor. Değil. Bu s'nin olumsuz hali. S, S ve seffe, ecek, acak, olmayacak, etmeyecek manasına len yehulle çözmeyecek. Tam anlam budur. Doğru tercümesi budur. Er-rahilu göç etmek çözmeyecek. Müşkileteküm. Müşkile sorun demek. Bu çok kullanılıyor Arapçada. Günümüzde özellikle her şey sorun olduğu için, sorunlardan daha çok konuşulduğu için bunun çoğulu meşakil olarak geliyor. Müşkilat da gelir. E, sorunlar demek. Sizin sorununuzu bu göç etme çözmeyecek. Dolayısıyla o zaman e, köylüler ne yapacaklar ona? E, şöyle kaç sayfamız kaldı bakalım. Bir, iki, iki sayfa kalmış. Onu bitirelim. Ya da bir dahaki bölüme, tek bölümle beraber bitirelim.